Evet, çekimlerimi onar dakika arayla yapıyorum. Çünkü bir soluk almam, bir nefes almam gerekiyor. Yani e, olabildiğince konuşmalarımı düzgün yapmak e, istiyorum. Tekrar e, olmasın, işte montajda kes biç yapmayalım. Bu bir nevi işte hani e, filmimin hikayesi olacak. E, bunu da paylaşmayı düşünüyorum e, daha sonra YouTube'da. Evet, nerede kalmıştık? Karşımızda bizim bir e, sinema vardı. Yani yaklaşık yirmi otuz metre uzaklıkta dört beş katlı bir binaydı. E, tabii orada hani e, film normal seanslarda e, seyretmek bir çocuk için yani iyi rakamdı. Yani bugün en düşük on beş yirmi lira olduğunu düşünürseniz bir e, sinemanın otuz kırk lira da var da hani bir çocuğun o dönemde yedi yaşında bir çocuğun e, sinemaya bilet alması tek başına çok zor. E, Ben de e, ufak ufak harçlıklarımdan biriktirirdim. elli kuruş elli kuruş o zaman böyle e, elli kuruşlar çok severdim <laughs> elli kuruşları. Bir kız resmi vardı başında böyle şey eski Türk gelinlerine benzeyen elli kuruş hiç unutmam. <laughs> Onları biriktirirdim. Ee, sabah matinaları çok ucuz olurdu. Yani saat on birde hatırlıyorum böyle onda on birde matinalar olurdu. Çok da kimse gelmezdi ama hani sinemalar öyle döndürüyor nasıl olsa filmi almış yani kaybedeceği bir şey yok. Biraz elektrik harcıyor. Ee, ben zaman zaman e, okula gitmezdim. <laughs> Okula gidiyorum diye çıkardım, kaçardım. Yedi Zengin sinemasında e, filmler seyrederdim. Tarkan filmlerini, işte Karaoğlan filmlerini çok iyi hatırlıyorum. Mesela ilk Çağrı filmini orijinal olarak ilk kez bin dokuz yüz yetmişlerin başında işte seyrettim. E, üç kişi, beş kişi, on kişi vardı salonda. Aytaç Arman'ı hatırlarım, Cüneyt Arkın'ı hatırlarım, Kartal Tibet'i hatırlarım, Türkan Şoray'ı, Hülya Koçyiğit'i, onları bizzat ben yani yedi sekiz yaşlarında tek başına sinemaya gidip seyreden bir çocuktum. Ve ben de sanıyorum o e, sinema e, aşkı, ateşi, işte orada tabii ilk etapta oyunculara e, özeniyorduk. Sonuçta hani ben yönetmeni şunu bunu bilmem yani kim çekmiş. Biz gördüğümüze bakarız, orada oyuncu işte kimdir? İşte Kartal Tibet, Tarkan, yani kendimi onunla özdeşleştirirdim yani. Ya da Karaoğlan'la özdeşleştirirdim. Filmden <laughs> çıktıktan sonra <laughs> özellikle o dövüş sahneli filmler çok olurdu. Ee, sağa sola böyle havaya tekmeler savururduk. Sanki böyle karşımızda düşman <laughs> varmış gibi hayali savaşırdık. E, hatta Bruce Lee'nin, e, e, Bruce Lee pardon, e, filmleri var tabii. Karate, Kung Fu filmleri. Onları da çok seyretmiştim. Onlarla da böyle hani çıkınca böyle düşünün bir çocuksun böyle e, yani düz duvara tırmanıyorduk. Oraya buraya e, el kol hareketleri yapmalar, tekmeler, parandeler. Öyle günlerdi. Bir de ben böyle çıktığım zaman böyle sinemanın tam e, arka çıkışında Böyle çöp konteynerleri vardı. E, tabii bozulan film parçalarını da e, işte işletmeciler arkaya çöpe atıyorlardı. E, ya oralara biz böyle bir gün böyle çıkarken dikkatimi çekti. O film e, işte makaralarından artan film parçalarını böyle toplayıp e, eve götürdüm. Onları biriktirirdim. Onlara böyle feneri tutardım. E, bakardım böyle. Ha, aa işte bak ben bu sahneyi seyrettim. Demek ki burada bu falan. Zamanla biz işte kardeşlerim de tabii eve getirdiğim zaman merak ederlerdi. E, onlardan böyle sinemacılık oynardık. Yani işte ne yapardık? Onu böyle bir makaraya sarmaya çalışırdık. İşte e, beyaz bir duvar ya da ne bileyim çamaşır makinesini çok severdik. Biz çamaşır makinesinin beyazlığı çok hoşumuza giderdi böyle. Küçük bir odadaydı o e, çamaşır makinesi. E, karanlık oda <laughs> derdik biz oraya. O karanlık odada kardeşlerimiz biz feneri tutardık, ışığı kapatırdık. İşte birimiz böyle şeritleri hızlı hızlı döndürmeye çalışırdı. Kendimizce bir hareket elde etmeye çalışırdık ama tabii mümkün değil. Saniyede yirmi beş kare ilerlemesi lazımdı ama sonuçta bir gölgeler, bir yansımalar olurdu. Aa falan biz hani böyle vakit geçirdik. Çocukluğumun sinemayla ilgili en önemli hatıraları bunlar yani hatırlıyorum ama inanılmaz derecede film izlerdim. Yani yani T R T'de bugüne <laughs> kadar ne, ne kadar yayınlanmış e, film, e, efendim dizi film, efendim e, belgesel varsa e, <laughs> hepsini seyretmişimdir yani. <laughs> Çünkü yani ilk yılında seyredemediysem ikinci yılında tekrarında seyretmişim. Mesela ben Kaptan Kusto belgeselinin hastasıydım yani onu çok iyi hatırlıyorum. E, Kaçak Kimball vardı efendime söyleyeyim. Ee, birçok şeyi yani hatırlıyorum o günlerde. Dünya boks şampiyonalarında Muhammed Ali Clay'in ünvan maçlarını sabah dörtte beşte kalkardı bizimkiler. Allah'ım ne akıl. Bir de böyle eş dost da gelirdi biliyor musun? Sabahın beşinde altısında film seyrediyorlar. Şey, e, boks maçı seyrediyorlardı. Öyle günler yaşadık. Yani çocukluğumuz televizyon hatta tabii yoğun geçti. Fırsat buldukça da sinemaya ama sinemada hakikaten film seyretmenin büyüsü bir başka oluyor. Yani kendini resmen o sinema salonunda filmin içinde buluyorsun. Yani o karanlık ortam, devasa ortam, dev ekran e, hakikaten büyülü bir dünya. Yani etkilenmemek e, mümkün değil. Tabii işte eğitim hayatı böyle devam etti. Dersler şu bu, okul hayatı şu bu. Ben bir de çocukluğumda resme çok meraklıydım. E, kara kalem çok güzel resimler yapardım, portreler yapardım. E, sulu boya merakım da daha sonra oldu. İşte yağlı boya resimlerim de oldu. Böyle sanatla bir ilişkim vardı. Çok kitap okurdum. Babam tabii öğretmendi, okuyan bir insandı. E, bir kitaplığımız vardı. E, çok zengin bir e, kitap e, arşivi vardı babamın. Düzenli olarak Cumhuriyet Gazetesi alırdı. Ben Cumhuriyet Gazetesi'nde özellikle Abdülcanbaz'ı Yani karikatürlerini ve onun gibi böyle karikatürleri çok severdim. <laughs> Onları e, efendim e, izlerdim, okurdum. Çok keyif alırdım. Ufak ufak da tabii Cumhuriyet Gazetesi'ndeki yazıları okumaya, İlhan Selçuk'u tanımaya, Uğur Mumcu'yu tanımaya başladık o dönemde efendim. Ee, okuyan bir insandım. Ee, çok küçük yaşta hiç unutmuyorum. İlk okuduğum roman Çetin, Çetin Altan'ın e, Büyük Gözaltı e, romanıydı. Nasıl okudum? Yani bir şeyler aklımda kaldı yani hakikaten <laughs> o dönemlerle ilgili olarak. İşte Uğur Mumcu'nun Sakıncalı Piyadesi'ni hatırlarım ilk okuduğum kitaplardan. Yani yaşımın üstünde kitaplardı. Tabii yaşıma uygun kitaplar da okuduğumu hatırlıyorum. Mesela Kahraman Fenerciler, Kara, Kahraman Denizciler, işte Robinson Crusoe gibi böyle çok çocuklara yönelik kitapları da hatırlıyorum. Onlar da dünyamı açıkçası ufkumu açıyordu, hayal gücümü genişletiyordu. Ve ben ufak ufak aslında böyle yedi sekizli yaşlarda yani herhalde ilkokul öğretmenlerinin işte hadi bir hikaye yazın, kompozisyon yazın gibi şeylerinden de etkilenerek kendi kendime küçük küçük böyle deneme hikayeler yazmaya başladım. Bir kenarlara atardım, ufak ufak şiirler yazardım vesaire. Neyse çocukluğum böyle geçti. Ortaokul yılları, lise yılları. Yani derken işte en son Bahçeli Evler'e geldik. Bahçeli Evler'de uzun yıllar yaşadık. Bahçeli Evler'de de nispeten güzel bir ortam vardı. Siyavuş Paşa'da büyük bir park vardır. Eskiden biz oraya Şakir Ağa'nın bahçesi derdik. O dönemlerde de futbola çok düşkün oldum. Çok top oynadım. İnanılmaz futbola meraklı bir çocuktum. Günde sekiz saat top oynadığımı bilirim. Zaman zaman basket de oynardık. Baskete de işte okuldaki potalardan merak sarardı. Yani oyuna çok düşkündük açıkçası her çocuk gibi. Bahçeli Evler'de geçen zamanlarımız da hakikaten güzeldi. O da babam bir ev satın almıştı. Kendi evimizde oturuyorduk. Artık kiradan kurtulmuştuk. Orada da yine ben ilk hatırlıyorum bir oda daha vardı. Böyle yarı bodrum bir evde. Oranın da bir karanlık odası vardı. O odada yine biz sinemacılık oynardık kardeşlerimizle. Bir de o dönemlerde video, kasetler, filmler falan çok yaygınlaşmaya başladı. Sık sık kiralardık biz video kasetlerini. O video kasetlerinden filmler seyretmeye bayılırdık. Yani öyle bir dönem hatırlıyorum efendim. Bahçeli Evler'de de işte bir şekilde ortaokul, lise, liseyi bitirdik. İşte üniversite sınavlarına ben ilk girdim. İlk, ilkinde kazanamadım.
İlk liseyi bitirdiğimde. Daha sonra tekrar ikinci bir e, deneme yaptım. İkinci denemeden sonra e, işte Balıkesir Necati Bey Eğitim Fakültesi Fizik Matematik bölümünü kazandım. Efendim ikinci bölümü de e, şimdilik burada noktalıyorum. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.